I'm happy with the goals and assists. I hope I can get some more. First of all, it's a team performance, and then after the individual come. So yeah, I just hope that the team can keep going in this direction, and then hopefully also some goals and assists will come for me also.
Elbette atmış olduğum hem gollerle hem de yapmış olduğum asistlerle çok mutluyum. Umarım daha fazla gol atar ve daha fazla asist yaparım ama benim bireysel performansımdan çok önce takımın başarısı çok çok önemli. Umarım takım halinde bu performansımızı güzel bir şekilde devam ettirir ve ben de daha fazla gol ve asist katkısı yaparım.
It's a game like every other game. We go out there to win. Then we're gonna see after 90 minutes what the score is gonna be. But of course, it's gonna be a fun game like everyone else in the Super League.
Elbette bu karşılaşmada diğer Süper Lig karşılaşmaları gibi bir karşılaşma olacak. Biz oraya kesinlikle kazanmaya gideceğiz, puanlar almaya gideceğiz. Tabii 90 dakikanın sonrasında nasıl bir skor ortaya çıkacak bilemiyoruz ama biz takım halinde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve oynamış olduğumuz oyundan zevk almaya çalışacağız.
I think I said it after the last game. I think we're gonna take one game at a time, and then we're gonna see where we end. I think we have a really good start, but we have to keep going. So yeah, exciting. It's nice to play another tournament also. So yeah, take one game at a time, and then we're gonna see where it goes.
Oynamış olduğumuz son karşılaşmadan sonra da söylediğim bir şeydi bu açıkçası. Her zaman maç maç gitmeyi tercih ediyoruz. Tabii takım halinde bu sezon çok iyi bir başlangıç yaptık ve bunu da sürdürmek istiyoruz. Elbette farklı bir kulvarda oynayacağımız için ve oynadığımız için çok ama çok heyecanlıyız. Ama her zaman maç maç gitmeyi tercih ediyoruz. Daha sonrasında nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız.